Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pamuk ve asetonla deney yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk başta asetonu açıp şöyle şunu çıkaralım. Bunun üstüne birazcık dökeceğiz arkadaşlar. Bakın gerçekten döküyorum. Gerçekten içindeki pembe bir aseton. Hibiskuslu galiba. Arkadaşlar şimdi bir tane ıslak mendili diyelim bir video çekeceğiz. Diyelim elinizi silmeniz gerekti. Markası gözükecek. Markası gözükmesin diye benim de markası gözükmesin şöyle. Hemen üstüne yapıştırdım bakın. Gözüktü galiba. Maydanoz döner. Şöyle bunu arkadaşlar bir saniye. Böyle arkadaşlar siliyoruz. Böyle markası gördüğünüz gibi markası artık yok ama markasını da silin siz garanti olmasın, garanti olsun diye. Evet arkadaşlar, size böyle bir bilgi vermek istedim. Bu kadar da görüşürüz.